Merhaba arkadaşlar. Isı alışverişi yapan maddedeki değişimlerden birisi de hal değişimiydi. Evrende bulunan maddeler fiziksel hallerine göre katı, sıvı, gaz ve plazma olmak üzere dörde ayrılmaktadır. Buradaki hal e, faz olarak da karşımıza çıkar. İşte katı faz, sıvı faz diye de isimlendirebiliriz. Katı, sıvı, gaz ve plazma olmak üzere dört halde bulunur. Dünyanın yaklaşık yüzde yetmiş biri sıvı, yani denizler, okyanuslar. yüzde yirmi dokuzu da katı, yani karalardan oluşmaktadır. Evrende ise evrenin yaklaşık yüzde doksan dokuz, yani çok büyük bir kısmı plazmadan oluşur. Bunun da temel sebebi yıldızlardır arkadaşlar. Maddeler bir halden diğer bir hale geçiş yapabilir. Evet, katı sıvıya dönüşür, sıvı gaza dönüşebilir. Bir maddenin hal değiştirebilmesi için hal değişimi sıcaklığında olması ve bu sıcaklıktayken maddeye ısı verilmesi ya da maddeden ısı alınması gerekir. Örneğin katı haldeki bir maddeyi sıvı hale dönüştürmek için maddeye ısı vermek gerekir. Isı gerekiyor ama aynı zamanda o maddenin de erime sıcaklığında olması gerekiyor. Yani hal değiştirmeye hazır olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, su döngüsü buradaki hal değişimlerinin güzel bir örneği. Yeryüzündeki su güneşten alınan ısı sayesinde buharlaşmasına ve öz kütlesinin azalmasıyla yükselmesine ve bulutlar oluşturmasına sebep olur. Bulutlar soğuk bir bölgeye geldiğinde, yani ısı verdiğinde tekrar yoğunlaşıp sıvı hale dönüşüp yağmur, işte bazı durumlarda kar, dolu gibi e, yani gazdan sıvıya, sıvıdan katıya iki hal dönüşüm, dönüşümünü birden yapıp yeryüzüne tekrar geri döner. Yani su döngüsünde hal değişimleri vardır. Evet, temel olarak hal değişimi sekiz tane arkadaşlar. Bu sekiz tane hal değişimini tek tek bir inceleyelim. Donma, sıvı haldeki bir maddenin ısı vererek katı hale geçmesi. İşte suyun donması, buz oluşması gibi. Erime, katı haldeki bir maddenin sıvı alarak ısı hale geçmesi, buzun erimesi. Buharlaşma, sıvı haldeki bir maddenin ısı alarak gaz haline geçmesi, suyun kaynaması. Daha çok biz kaynama şeklinde bunu isimlendireceğiz. Buharlaşma da diyebiliyoruz, kaynama da diyebiliyoruz ama ikisinin aslında temel bir farkı var. Yoğuşma veya yoğunlaşma, gaz halindeki bir maddenin ısı vererek sıvı hale geçmesi olayıdır.
Süblimleşme, ısı alan katı haldeki bir maddenin doğrudan gaz hale geçmesidir. Örneğin naftalinin gaza dönüşmesi. Naftalin sıvı hale dönüşmeden gaza dönüşür. Kırağılaşma, ısı veren gaz haldeki bir maddenin doğrudan katı hale geçmesidir. İşte kırağı dediğimiz o e, sabahları e, kar yağmış gibi bembeyaz görünmesinin sebeplerinden birisi havadaki su buharının doğrudan katı hale geçmesidir. İyonizasyon, gaz halindeki bir maddenin plazma haline geçmesi. Deiyonizasyon, plazma halindeki bir maddenin gaz haline geçmesi olayıdır. Evet, burada gösterildiği gibi dönüşüm bu şekilde olacak arkadaşlar. Gazdan plazmaya iyoniz, iyonizasyon, plazmadan gaza deiyonizasyon. Katıyla sıvı arasında donma erime, gazla sıvı arasında yoğuşma, buharlaşma, şu basamağı doğrudan atlama, kırağılaşma ve süblimleşme olarak karşımıza sekiz farklı hal değişimi çıkabilir. Evet, hal değişimi için belli şartların sağlanması gerekmektedir demiştik hatırlarsanız. Örneğin katı haldeki saf bir madde sıvı hale geçebilmesi için erime sıcaklığında olmalıdır. Örneğin su, daha doğrusu buz katı hali için sıfır santigrat derece olmalıdır ki eriyebilsin arkadaşlar. Benzer şekilde sıvı haldeki saf bir maddenin kaynayarak gaz hale geçmesi için de sıcaklığının kaynama sıcaklığına kadar artırılması gerekmektedir. Örneğin suyun sıcaklığını yüze kadar artıracaksınız ki kaynamaya başlayabilsin. Yüzden aşağısında kaynama gerçekleşmez. Erime sıcaklığı donma sıcaklığına, kaynama sıcaklığı da yoğuşma sıcaklığına eşittir. Örneğin su sıfır derecede donar, buz sıfır derecede erir. Su yüz derecede kaynar, su buharı yüz derecede yoğuşur. Yani su haline dönüşür. Burada farklı maddeler için erime donma, kaynama yoğuşma sıcaklıkları verilmiş. Bu aralıkta dikkat ederseniz gazlar daha düşük sıcaklıklarda kaynama sıcaklığına sahip. Bu nedenle normal koşullarda, normal şartlarda gaz halde bulunurlar. Çünkü kaynama sıcaklığından daha yüksek değerdedir. Evet arkadaşlar, burada K L M N P maddeleri için erime ve kaynama sıcaklıkları verilmiş. on santigrat derecedeki fiziksel hali için ne söylenebilir? Onları tek tek yazalım. Şimdi erime ve kaynama sıcaklığı arasında madde sıvı haldedir. Erimeden daha düşük olduğunda katı, kaynamadan daha büyük olduğunda gaz haldedir. Dolayısıyla on santigrat derece bunların arasında ise sıvı, Bunlardan daha büyükse gaz, bunlardan küçükse katı olmalıdır. Evet, on santigrat derece eksi otuz ile yirmi arasında olduğuna göre K sıvı. on santigrat derece sıfır ile yüz arasında olduğuna göre L sıvı. on santigrat derecede kırk dereceden küçük olduğuna göre M katı. on santigrat derece eksi kırk ile elli arasında olduğuna göre N sıvı. on yine sekiz ile kırk arasında olduğuna göre P yine sıvı haldedir arkadaşlar. Peki kaynama ve buharlaşma nasıl ayırt edeceğiz? Buharlaşma diyoruz aslında, olayın e, genel adı odur. Buharlaşma, yani gazdan, sıvıdan gaz hale geçme olayına biz buharlaşma diyoruz genel olarak. Ama bunun tek bir sıcaklıkta gerçekleşen haline de kaynama diyoruz. Peki bu ikisini birbirinden nasıl ayıracağız? Arkadaşlar, kaynama belirli bir sıcaklıkta gerçekleşir. Örnek veriyorum, su yüz santigrat derecede kaynar. E, buharlaşma bütün sıcaklıklarda gerçekleşir. Şimdi elbiseleri kuruması için asıyoruz. Hava sıcaklığı yirmi santigrat derece, elbise kuruyor. E, elbisenin kuruması demek üzerindeki suyun buharlaşması demektir. Bakın yirmi santigrat derecede su buharlaşabiliyor. Hatta daha soğuk ortamlarda bile biz elbiseleri kurutabiliyoruz. Yani buharlaşma gerçekleşebiliyor. E tabii ki sıcaklık düşükse buharlaşma daha azdır. Sıcaklık artınca buharlaşma artar. Ama her sıcaklıkta olabilir. Kaynama ise yüz santigrat derece. Tencereye suyu koydunuz. Makarna yapacaksınız. Suyun kaynamasını bekliyorsunuz. yüz santigrat dereceye ulaşacak ki kaynama gerçekleşsin. Dış enerji kaynağına ihtiyaç vardır. Buharlaşma ise ortamdan aldığı ısıyla gerçekleşir. Sıvının tamamında gerçekleşir kaynama. Evet, tencere içindeki su yüz santigrat derece ulaştığı zaman tamamında gaz haline geçiş vardır. Hatta o fokur fokur kaynama deriz ya, her tarafında gaz haline geçiş vardır ama buharlaşma yalnızca yüzeydedir arkadaşlar. Yani biz bir leğende suyu bıraktığımızda sadece leğenin üzerindeki su buharlaşabilir. İçindeki su buharlaşmaz. Yüzeydekiler buharlaşma yapabilir. Bu nedenle elbiseleri biz açarak asıyoruz. Yüzey alanını artırıyoruz ki buharlaşma daha fazla olsun, daha çabuk kurusun.
Kaynama hızlı ve gürültülü bir süreçtir. Yani yüz santigrat derecede çok hızlı bir şekilde kaynar. E, çaydanlığı ocakta unutmuşsanız kısa bir sürede içindeki su bitecektir ve çaydanlık yanacaktır arkadaşlar. Ama buharlaşma yavaş yavaş ve sessiz gerçekleşir. Kaynama sırasında sıcaklık sabittir. Su kaynarken sıcaklığı saf bir madde ise tabii ki yüz santigrat derecedir arkadaşlar. Artmaz da azalmaz da. Ama buharlaşmada genellikle sıvının sıcaklığı düşer. Çünkü e, ortamdan ısı alacak. Hem dışarıdan ısı alıyor hem de içerideki maddelerden de ısı alır. Bu nedenle yüzeydeki su buharlaşırken sıvının içinden de ısı aldığı için sıvının sıcaklığı genellikle düşer. Evet, bu grafik oldukça önemlidir arkadaşlar. Sıcaklık ısı grafiğini çizdiğimizde herhangi bir madde için iki tane basamağımız olmalıdır. İki tane düz basamak. Bu iki düz basamak, biri erime, işte ısı alıyorsa, donma ısı veriyorsa. İkinci basamağımız kaynama, yani buharlaşma diyebiliriz. Tersinden yoğunlaşma basamağıdır. İki kere sabit kalır sıcaklık. Buralar hal değiştirme bölgeleridir. Madde sadece bu iki aralıkta hal değiştirir. Onun dışında sıcaklık değişir. Hatırlayın, ısı alışverişi yapan maddenin değişimlerinden birisi sıcaklık değişimiydi. Evet, şu üç bölgede sıcaklık değişir. İki bölgede ise hal değiştirir. Katı haldeki bir maddenin sıcaklığını artırırsanız, yani erime sıcaklığına gelirse erimeye başlar. Erirken madde hem katı halde hem sıvı halde bulunur. Yani bir kısmı erimiştir, sıvıdır, bir kısmı katı hale erimeye hazırdır. Katı da vardır, sıvı da vardır. Tam şu noktaya geldiğinde erime bitmiştir. Tamamen sıvıya dönüşmüştür. Artık sıcaklığı artabilir. Buraya geldiğinde kaynamaya sıcaklığına ulaşmış. Artık kaynamaya başlar, yani gaz hale geçiş başlar. Sıvı vardır. Kaynadığı için gaz da oluşur. Burada tamamen gaza dönüşmüştür. Sıvı bitmiştir, kaynama olayı bitmiştir. Çaydanlıktaki su bitmiştir. Çaydanlık yanmaya başlayacak. Sonra gaz hale dönüştü. Gaz halini tutabilirseniz arkadaşlar ısıttıkça sıcaklığı artar. Dolayısıyla buradaki ısı alışverişinde ısı alıyorsa madde yukarı doğru bir seyir, ısı azalıyorsa yani ısı dışarı, dışarı ısı veriyorsa madde aşağı doğru bir seyir gösterir.
Peki biz madde hal değiştirirken enerjiyi nasıl hesaplayacağız? Burada yeni bir tanımımız hal değiştirme ısısı L. İşte erime sıcaklığında bir gram katı maddenin sıvı hale geçmesi için, yani erimesi için maddeye verilmesi gereken ısı miktarına erime ısısı diyoruz. L E ile gösteriyoruz. Birimi kalori bölü gram. İşte donma sıcaklığındaki bir gram sıvının katı hale geçmesi için donma ısısı diyoruz. E bu ikisi birbirinin aynısı L E ve L D. Daha doğrusu değer olarak aynı. Kaynama sıcaklığındaki bir gram sıvı maddenin gaz haline geçmesi için verilmesi gereken ısı miktarına buharlaşma ısısı diyoruz. L B ile gösteriyoruz. İşte yoğunlaşma sıcaklığındaki bir gram gazın sıvı hale geçmesi için gerekli ısıya yoğunlaşma ısısı diyoruz. Onu da L Y ile gösteriyoruz. L B de L Y'ye eşit. Yani bir gram katıyı eritmekle bir gram sıvıyı dondurmak eşit miktarda enerjiye tekabül eder. bir gram gazı yoğunlaştırmakla bir gram sıvıyı kaynatmak yine eşit miktar enerjiye tekabül eder. Peki bu enerjiyi nasıl hesaplarız dersek Q eşittir M çarpı L kullanıyoruz arkadaşlar. Hal değişiminin olduğu yerde kütle ile hal değişim ısısının çarpımı o maddenin hal değiştirmesi için gerekli ısı enerjisini verir. Evet, buradaki L hal değiştirme ısısı maddeler için ayırt edici özelliktir. Örneğin en çok kullandığımız o olduğu için tekrarlıyorum. Suyun erime veya tersinden donma ısısı seksen iken buharlaşma yoğunlaşma ısısı beş yüz kırktır. Bunu işte gümüş için söylersek yirmi beşe beş yüz altmış dört. Yani gümüşü eritmek sudan daha kolay, buz eritmekten daha kolay. Ama gümüşü kaynatmak sudan daha zor arkadaşlar. Aynı şekilde civa için bakarsak erime iki nokta yedi oldukça küçük. Yoğunlaşma yetmiş buçuk. Suya göre daha küçük değerler. Hatta su için beş yüz kırka seksen, yani buharlaşma ısısı erime ısısından çok daha büyük. Yani bir gram buzu eritmek kolay, bir gram suyu kaynatmak ondan çok daha büyük ısı gerektirir. Daha büyüktür arkadaşlar.
Bir katının hal değiştirme ısısı aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? E, hal değiştirme ısısının adı neydi? L. L E diyorduk, L B diyorduk, L Y, işte L D diyorduk. Maddenin bulunduğu haldeki değişim için gerekli ısı miktarı L sadece maddenin cinsine bağlı arkadaşlar. Kütlesine bağlı değil. on gram su içinde seksendir L E, bir ton su içinde seksendir. Yukarıdaki verilen niceliklerden hangileri ayırt edici özelliktir? Evet, daha önceden de bahsettiğimiz ayırt edici özellikleri. Bir kısmı işte öz ısı demiştik, madde için ayırt ediciydi. Hal değiştirme ısısını biraz önce söyledik. Erime sıcaklığı, kaynama sıcaklığı. Tablo olarak verdik. Suyun erime sıcaklığıyla işte alkolün aynı değil. Kaynama sıcaklığı yine maddeden maddeye değişir. Dolayısıyla erime sıcaklığı, kaynama sıcaklığı, hal değiştirme ısısı, öz ısı gibi ifadeler sıcaklıkla karşımıza çıkacak. Bunların hepsi ayırt edici özelliktir. Peki, sıcaklık ısı grafiği verilmiş. üç farklı madde için aynı tür olup olmadığı hakkında ne söylenebilir? Şimdi ayırt edici özellik lazım ki aynı tür olup olmadığına bakalım. Ayırt edici özellik burada ne var? Bakın şuralarda hal değişimi gerçekleşiyor. Yatay basamaklar hatırlarsanız katı maddeler için önce sıcaklığı artırıyorduk. Sonra erimeye başlıyordu. Sıcaklık artıyor, erimeye başlıyordu. Sıcaklık artıyor, erimeye başlıyor. O zaman bunların erime sıcaklığına bakarsak ayırt edici bir özelliktir. O yorumu yapabiliriz. L ve M için erime sıcaklıkları aynı. iki T'de eriyor her ikisi. Demek ki L ile M aynı tür olabilir. Ama K'nın erime sıcaklığı T onlardan farklı. Demek ki K kesinlikle farklıdır arkadaşlar. Evet, X, Y, Z maddeler için erime ve kaynama sıcaklıkları verilmiş. Bu maddelerin sıcaklığı beş dereceden seksen dereceye getirildiğinde hangileri doğru olur? Arkadaşlar, her biri için beş derecede hangi haldedir? seksen derecede hangi haldedir? Onları yazalım. X beş derece eksi yirmi beş ile altmış arasında sıvıdır. Peki sonra neye dönüşmüş? seksen derece altmıştan büyük. O zaman gaz hale geçmiştir. Peki Y beş derece ondan küçük katı. Peki seksen derece on ile doksan arasında olduğuna göre sıvıya dönüşmüş. Z için bakarsak beş derece on ile yüz ile sıfır arasında, yani sıvı.
seksen derece yine yüzde sıfır arasında yine sıvı. Buna göre hangileri doğrudur? X sıvı halden gaz hale geçer. X sıvı halden gaz hale geçmiş. Doğru. Y katı halden sıvı hale geçer. Evet, o da doğru. Z sıvı halden gaz hale geçer. Evet, Z sıvı olarak kalıyor. Hal değiştirmiyor arkadaşlar. bir ile iki doğrudur. Deniz seviyesinde bulunan ısıca yalıtılmış bir kaptaki suyun içine sıfır santigrat derecenin altında M gram buz parçası atılıyor. Bir süre sonra buzun bir kısmının erimeden su yüzeyinde kaldığı görülüyor. Buna göre bu buz parçasının sıcaklık ısı grafiği hangisi olabilir? Evet, burada gerçekleşen olaya bakalım arkadaşlar. sıfır derecenin altındaymış. Suyun içerisine atılıyor. Ve sonuçta bir kısmı erimiş, bir kısmı erimeden su yüzeyinde kalmış. Arkadaşlar, erimeden kalmışsa erimeyi tamamlayamamış demektir. Peki erime sabit bir sıcaklıkta oluyordu hatırlarsanız. sıfır santigrat derecede gerçekleşiyordu erime. Erime bitmemiş. Demek ki sıfır santigrat derecede kalmış. E başlangıçta sıfırın altındaydı. En son sıfır santigrat derecede kalacak arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan şıkkı olmalıdır. X ve Y sıvıları karıştırılıp kendi aralarında ısı alışverişi yapmaları sağlanıyor. Buna göre X ve Y sıvılarının son durumları hangisi gibi olamaz? Şimdi X ve Y ısı alışverişi yapıyorsa biri ısı alacak, öbürü ısı verecek. Şart bu. Yani eğer sıcaklık artışı olacaksa birinin sıcaklığı artacak, diğerininki azalacak. İkisi de ısı alamaz, ikisi de ısı veremez. Biri ısı alıp diğeri verecek. Peki buna göre hangileri olamaz? Tersinden başlayalım. Sıvı gaz. Şimdi Y ısı almış olabilir, ısı alarak gaz hale geçmiş olabilir. X ısı vermiştir ama hal değiştirme sıcaklığında olmadığı için sıvı olarak kalmış olabilir. İkisi de ısı alışverişi yapar ama ikisi de hal değişimi sıcaklığına gelmemiş olabilir. İkisi de sıvı olarak kalabilir. X ısı almıştır ama ısı alması gaz haline geçmesini sağlamamış olabilir, yetmez. Y ısı vermiştir, ısı verdiği için katı hale dönmüş olabilir. Tam tersi, işte X ısı vermiştir, Y ısı almıştır ama gaz haline geçmemiş olabilir. Y ısı verdiği için katı haline geçmiş olabilir. Ama arkadaşlar ikisinin de sıvı halden katı hale geçmeleri için ikisinin de ısı vermesi gerekir. E, ikisinin birden ısı vermesi mümkün olmadığına göre ikisi birden katı hale geçemez. Son örneğimize geldiğimizde Kaynama sıcaklığındaki M ve üç M kütleli X, Y sıvılarına iki Q ve dört Q ısılar verildiğinde ancak tamamen buhar haline geliyorlar. Yani erime, kaynama tamamen gerçekleşiyor. Hatırlarsanız Q eşittir M çarpı L demiştik. Buna göre X için yazarsak iki Q eşittir kütlesi M, onun kaynama sıcaklığı, buharlaşma sıcaklığı L X. Y için yazarsak dört Q, kütlesi üç M, L Y diyoruz arkadaşlar. Taraf tarafa bölelim. Q'lar gidecek, M'ler gidecek. iki ile dört sadeleşti, iki kaldı. üçü karşıya attığımızda L X bölü L Y oranının üç bölü iki olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu haftalık dersimizi burada sonlandırıyoruz. İyi çalışmalar hepinize.